Dinozorlar yaklaşık 230 milyon yıl önce Trias döneminde ortaya çıktı ve 65 milyon yıl önce Kretase döneminde yok oldular. İsimleri Antik Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen Dinosaurya'dan gelir. Dinozorlar iki büyük grup altında sınıflandırılır: Saurischia ve Ornithischia. En büyük dinozor Argentinosaurus olarak bilinir ve yaklaşık 70 ila 100 ton ağırlığındaydı. En küçük dinozor türü iki ayaklı Compsognathus'tur ve yaklaşık tavşan büyüklüğündeydi. Bazı dinozorlar etobur etçil, bazıları otçuldu, bitkiyle beslenen. Park filmlerinde gösterildiği gibi büyük değil, İnsan boyutundaydı ve kuşlara daha çok benzerdi. Dinozorlar uçamazdı. Uçabilen hayvanlar pterozorlar olarak bilinir. Dinozor yumurtaları modern kuş yumurtalarına benzer şekilde sert kabukludur. Dinozorların bazıları gençlerine bakım yapabilen ilk hayvanlardan biriydi. Üç boynuzlu başı ve büyük boynuzlu yüz plakalar ile tanınan popüler bir dinozordur. Dinozorlar günümüzdeki kuşların evrimsel olarak torunlarıdır. İn dişleri yaklaşık 30 cm uzunluğundaydı ve et parçalayacak kadar güçlüydü. Diplodocus, boyun ve kuyruk uzunluğuyla bilinen uzun boyutlu bir sauropod dinozordu. Dinozorlar, yerdeki en hızlı koşucu hayvanlardı. Örneğin yaklaşık 60 km bölü saat hıza ulaşabilirdi. Dinozor fosilleri dünyanın dört bir yanında bulunmuştur. En bilinen bölgeler arasında Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Arjantin ve Avustralya bulunmaktadır. Paleontologlar, dinozorların yaşam tarzları hakkında ipuçları sunan izler bırakan fosil kayıtlarını incelemektedir. Stegosaurus'un sırtında büyük plakalar vardı ve kuyruğunda dikenler bulunuyordu. Bu yapıların sıcaklık düzenlemesi veya savunma amaçlı olduğu düşünülmektedir. Dinozorlar, büyük bir kitle yok olma olayı olan Kretase tersiyer yok oluşu sırasında yok oldular. Bu olayın ana nedenleri arasında çarpması ve volkanik aktiviteler bulunmaktadır. Dinozor fosilleri 1820'lerde keşfedilmeye başlandı ve yeni evrim teorisi üzerine yapılan tartışmalara büyük katkı sağladı. Dinozorlar çeşitli boyutlarda ve yapıda oldukları için yaşam alanları da değişkenlik gösteriyordu. Bazıları ormanlık bölgelerde yaşarken bazıları açık arazilerde tercih ediyordu. Dinozorlar, dünya tarihindeki en büyük ve en gizemli canlılardan biri olarak bilim insanlarını ve meraklıları cezbetmeye devam ediyor. Fosil kayıtları ve bilimsel araştırmalar sayesinde bu devasa yaratıkların esrarengiz dünyasına bir pencere açıyoruz. Onların yok oluşu, doğanın güçlü dengelerinin nasıl değişebileceğini bize hatırlatıyor. Ancak dinozorlar aynı zamanda evrimsel süreçlerin gücünü ve çeşitliliğini de gösteren canlı örneklerdir.